Bayram hareketliliği son günlerde biraz daha hareketlilik var ama eskisi gibi değil. Kurban bayramı biraz daha sakin geçiyor piyasalarda. Kurban tabii ki masraf bayram. Kurban fiyatları zaten meydanda. Son 2 gündür biz bayram hareketini hissediyoruz yani. 2 gündür. Ama daha önce bayram hareketi yoktu. Tekstil, kıyafet Kurban Bayramı'nda her zaman ikinci planda kalıyor. Ayakkabı ikinci planda kalıyor. Bildiğim kadarıyla konuştuğumuz esnaf arkadaşlarla hep öyle oluyor. Ama Ramazan Bayramı'nda masraf tabii sadece şeker bayramı olduğu için daha böyle kıyafete özen gösteriliyor. Kıyafet alınıyor. Ama kurban düşük oluyor. Yıllardır böyle yani yeni bir şey değil bu. Fiyatta artış var mı? Var. Her sektör gibi bizim sektörde fiyat artışlarından etkilendi. Rakamsal boyutlarda tabii fiyatlar yükseldiği için insanların alım gücünde biz karşılaşıyoruz. Yani alım gücünde biraz zorlandıklarını karşılaşıyoruz. Ama ihtiyacı olan da alıyor. Yani hani böyle boş çıkan çok fiyatta böyle müşteriyle pazarlık yaşamıyoruz yani. O eski bayramlar yok. <laughs> O eski bayramlar yok. Yani yaklaşık 30 yıldır sektörün içindeyiz. Ben küçüklüğümden beri bu sektörde olduğum için çok yoğundu. Çok yoğundu. Eski bayramlar yok. Tabii bunun sebepleri de var. Hani geniş konuşulabilir. Yani her tarafta artık. Her tarafta bir alışveriş yerleri oldu, merkezleri oluştu. Tabii bunlar da etkiliyor. Ama Bedestenimiz her zaman Bedesten. Ben katılmıyorum ona. Yani kalite kıyaslamalar lazım. Bedesten her zaman kalitelidir. Her zaman iyi ürün satar. Her zaman kaliteli ürün satar. Esnaflarımız düzgün, müşteriye ilgi alaka gayet güzel. Ya ben alışveriş merkezlerinde hiçbir müşteri, hiçbir mağaza müşterisine çay ısmarlamaz. Çay ikram etmez. Biz burada bütün ikramlarını yapıyoruz. Fiyatları olabildiğince uygun tutmaya çalışıyoruz. Bedesten'deki bu ön yargı maalesef ben de okuyorum. Çoğu yerde karşıma da çıkıyor. Bu soruyu ben sizden hariç çok insanlardan da duyuyorum. Ama ön yargı, ön yargı. Kalite Bedesten'de her zaman üst düzey. Onu kesinlikle söyleyelim. Vatandaşlarımız bilsin.